Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki börekçi iş yerine girip kasasından para çalmaya çalışırken suçüstü yakaladığı hırsızı tepsiyle kovaladı. Kazımiye Mahallesi'ndeki börekçi dükkanını açan Osman K., tezgaha börek çıkarmak için dükkanın mutfak bölümüne geçti. Dükkanın açık ve boş olmasını fırsat bilen hırsız, kasayı açarak para almaya çalıştığı sırada dükkan sahibine yakalandı. Osman K. elinde börek dolu tepsiyle hırsızlık şüphelisine vurmaya başladı. Dükkan sahibi böreklerin dağılması sonrası elindeki boş tepsiyle şüpheliye dükkandan kaçana dek vurmaya devam etti. Osman K. olayın ardından kasasından bir miktar paranın çalındığını tespit ederek polise başvurdu. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntüleri izleyen ekipler kimliğini belirlediği şüpheliyi kısa sürede yakaladı. Gözaltına alınan şüpheli EA, sevk edildiği adliyede çıkarıldığı hakimlikçi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.